Adeti biten kadın gusül abdesti almadan eşiyle birlikte olabilir mi?
Şimdi Allahü Teala Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayetinde şöyle buyuruyor. Sana adet ve lohusalık hallerini soruyorlar. De ki o haller bir sıkıntıdır. Adet ve lohusalık süresince eşlerinizi rahat bırakın. Erkeklere verilen bir emirdir. Ve sadece evli kadınlarla ilgilidir. Arınıncaya kadar, yani o adet ve lohusalık kanından arınıncaya kadar onlara yaklaşmayın. Yani onlarla cinsel ilişkide bulunmayın. İyice arındıklarında, neden arınacaklar? Kandan. İyice arındıklarında onlara Allah'ın emrettiği yerden yaklaşabilirsiniz. Yani e, ters taraftan değil, normal bir cinsel ilişkiye girebilirsiniz diyor. Burada dikkat ederseniz emir sadece erkeklere verilir. Yasak sadece karı koca ilişkisidir. Ev, evli kadınlarla alakalıdır. Ve şeyi de e, hiçbir zaman ilgilendirmez. Yani e, dul ya da bekar bir kadını asla ilgilendiren bir tarafı yoktur bu ayetin. Ve tertemiz olunca da kandan temizlenmesidir. Yıkanma değil. Yıkanma değil. Demek ki adetli kadının eşiyle ilişkiye girmesi ya da lohusa kadının eşiyle ilişkiye girmesi için kandan tamamen temizlenmesi gerekiyor. Ondan sonra gusül abdesti almasına gerek yok. Zaten Maide suresinin altıncı ayeti abdestle alakalıdır. Orada verilen hükümler kadın için, erkek için ortak hükümlerdir. Evli bekar ayrımı olmayarak uygulanması gereken hükümlerdir. Bu ayeti kerimede Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayeti kerimesinde adetli kadının sadece eşiyle cinsel ilişkisi yasaktır. Onun dışında bir yasak yoktur ama maalesef geleneksel yapı çok yanlış yollara saparak, hiç alakası olmayan şeyler ortaya koyarak adetli kadının namaz kılamayacağını ve oruç tutamayacağını da söylemişlerdir. Ellerinde en küçük bir delilleri yoktur.